Ey torunlar! Bize sordunuz mu biz kimleriz? Alevî, Sünnî, Kürt, Türk, kardeşçe yatan erleriz. Sanmayın ki yeryüzünde kalanlarımız düşman olacak. Sanmayın ki bu vatan için ölen bizler ayrı ayrı toprak olacak. Bizler bu topraklar için şimdi buradayız. Sanmayın ki birer faniyiz. Acıdayız, kordayız. Sizler böyle davrandıkça bizler burada zordayız. Kavga devam ederse birgün yine oradayız. Bir gün siz de gelip buradan bir görseniz, ülkeyi dört bir koldan sevgiyle örseniz, bizler işte o zaman huzur ile uyuruz. Bunları her kesimle paylaşır gururumuz. Şarapneller patlarken gözlerimin önünde, ayrım yoktur ülkemin yarınında, dününde. Vatan için seve seve canımızı verdik de, kahrolan yine biziz halinizi gördükçe. Sanmayın ki rahat uyuyoruz bu kavgalar sürdükçe. İstemem mezarda ne bir anıt ne bir taş. Sizler birlikte olun vatan için hem kardeş. Neden böyle ağlarız bilir misiniz mezarda? Sizleri böyle gördükçe yaralarımız azar da yine destanlar yazarız yattığımız mezarda. Alevî, Sünni nedir? Nereden çıktı bu kavga? Sevmesini bilseniz inanın biter bu dava. Vatanıma zarardır puslu ürkek bu hava. Bizler yine birliğiz barışta hem savaşta. Kopartmak istiyorlar sizlere bu yarışta. Kürt, Türk, Alevi, Sünni bu tabyada bu mezarda seçilmez.
Birlik olup haykırdık, bütün dünya duysun. Cesetlerimiz geçilir de Çanakkale geçilmez. Bizler birlikte öldük. Sizler neden kavgada? O gün birlik tohumları ektik, bugün neden biçilmez? Sizler birlik oldukça Çanakkale'ler değil, Edirne'den Ardahan'a ülkemin bir karış toprağı geçilmez.